Böyle mevsimlerde benim genelde giyecek hiçbir şeyim olmaz. Bugün bir görüşmeye gideceğim ve Merkür'le birlikte kombin yapacağız. Değil mi Merkür? Normalde çok fazla klasik giymediğim için şöyle bir pantolonum var. Bunu giyeceğim ve üzerine de bu yeşil bluzu giyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet, geldim. Bu e, bluzun arkada şöyle bir payı var. Şöyle yakından. <laughs> Güzel oldu. Bence güzel oldu. Böyle sade bir kemer takacağım. Şöyle iki tane kolyem var. Onları takacağım. Dışarısı birazcık serin. Ben böyle bir trikom var, panço gibi. Omzuma atacağım. Yeterli olur diye düşünüyorum. Çünkü sadece yağmur var dışarıda. Şöyle bir fular takacağım. Gevşek bir şekilde bağlayacağım. Çok sıkı şeyler takamıyorum. Boğuluyorum birazcık. <laughs> Şimdi bu zamanla yürürken, hareket ederken falan öne kayacaktır böyle diye. Böyle görünmek istemeyiz. O zaman ne yapıyoruz? Hemen size bir fikir. Yakanıza iğneliyorsunuz. Bu havada bence çok ideal çünkü daha fazlası çok sıcak olur, daha incesi beni üşütür. Ben biraz kansızlığı olan bir insanım, hemen üşürüm. O yüzden benim için yeterli olur. Çok güzel olmadı mı? Hı? Beğendiniz mi? Merkür, ödüm kopardı. Şu konverslerimi giyeceğim tabii ki. Ayakkabılarımla da böyle oldu. Bu çantamı takmaya karar verdim çünkü en uygun bu olacağını düşündüm. Böyle düşündüm. <laughs> Sizce de öyle olmadı mı? <laughs> Şov zamanı. Oh. İşte bugünkü kombinim de böyle oldu. Bir sonraki kombinlerde görüşürüz.